Avrupa savaşa hazırlanıyor. Soğuk Savaş'ın bitmesinden bu yana topyekün bir savaş tehlikesi hiç bu kadar çok dillendirilmemişti. Son dönemde yaşlı kıtayı alarma geçiren iki önemli gelişme oldu. Birincisi, Putin'in Ukrayna'dan sonra Baltıklara saldıracağına dair istihbarat bilgileri. İkincisi, Trump'ın başkan seçilirse ABD'yi NATO'dan çekebileceğine dair tehditleri. Moskova'nın kabus senaryosunu ele veren Alman Savunma Bakanlığı'nın gizli belgeleri bir ay önce Bild gazetesinde yayınlandı. Buna göre Putin, Estonya, Letonya ve Litvanya'da şiddeti kışkırtıp müdahale bahanesi yaratacak. NATO'nun cevap vermesiyle de Mayıs 2025'te Dünya Savaşı ihtimali belirecek. İsveç Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı savaşa hazır olun demeçleri verdi. Birkaç hafta önce de Alman Savunma Bakanı Rusya'nın NATO topraklarına saldırması ihtimaline karşı kendilerini hazırlamak zorunda olduklarını söyledi. Ardından Almanya Genelkurmay Başkanı Rusya tehdidi nedeniyle Alman ordusunun 5 yıl içinde savaşa hazır hale getirilmesi gerektiğini belirtti. Korkuyu büyüten Avrupa'nın böyle bir savaşa ABD'nin güvenlik şemsiyesinden mahrum yakalanma ihtimali oldu. Yeniden ABD başkanlığına aday olan Trump, uzun süredir Avrupa'nın NATO'ya gereken mali katkıyı yapmadığından yakınıyor. Geçen cumartesi günü bir mitingde bir NATO lideriyle konuşmasından söz etti, ismini vermedi ve o liderin başkan seçilmesi durumunda Rusya'nın saldırısına uğrarsak ödeme yapmadık diye bizi korumayacak mısınız sorusuna hayır, sizi korumam cevabını verdiğini söyledi. Hatta Rusları istedikleri her şeyi yapmaları için teşvik ederim diye ekledi. Avrupa şimdi tam da bu ihtimale hazırlanıyor. Savunma bütçeleri artırılacak, silah endüstrisi canlandırılacak, güvenlik devleti güç kazanırken sosyal harcamalar kısılacak. Ne yazık ki yaşlı kıta bu kadar kritik bir sürece güçlü liderliğin olmadığı, İngiltere'nin koptuğu, Fransa ve Almanya'da sağ popülistlerin yükseldiği bir dönemde giriyor. Muhtemelen NATO ve Avrupa Birliği hızla genişleme yoluna gidecek. Bu belki Türkiye'nin önemini artıracak. Avrupa daha az demokrasi, daha çok güvenlik konuşmaya başlayacak. Ne yazık ki her yönden Avrupa semalarına kara bulutlar yaklaşıyor.